Antik Yunan tanrıları ve tanrıçalar aleminde tarih boyunca Dionysos kadar saygın bir yer tutan pek azı vardı. Antik Yunan mitolojisinin bu canlı ve çok yönlü tanrısı, şarap, coşku, tiyatro ve devletin ruhunu simgeliyor. O, çılgın dansın tanrısı, delilerin himayecisi, antik partilerin ve sarhoş orgilerin vazgeçilmez yönleridir. Zengin tarihi, kült uygulamaları ve sembolik önemi antik çağın kültürel ve dini peyzajına kalıcı bir iz bırakmıştır. Peki, bu Yunan panteonunun sert ve ciddi tanrılarından ne kadar farklı bir tanrıydı? Dionysos'un köken öyküsü mitolojik dramayla doludur. Geleneksel olarak Olimpos tanrılarının kralı, Zeus'un ve ölümlü bir prenses olan Semele'nin oğlu olarak kabul edilir. Ancak Semele'nin trajik kaderi hikayeye işlenmiştir. Zeus'un karısı Hera, kıskanç ve şüpheli bir şekilde Semele'yi tanrısal ihtişamında kendini göstermeye zorlayarak onu manipüle etti. Aşırı manzara Semele'yi alevlere teslim etti, ancak Zeus, henüz doğmamış Dionysos'u kurtarmak için prematüre bebeği uyluklarına dikti ve doğum zamanına kadar orada tuttu. Bu tanrının diğer antik köken hikayeleri onun Trakyalı olduğunu ve ardından dünyayı dolaştığını, sonunda bir yabancı olarak Yunanistan'a geldiğini ve orada kaldığını söylerler. Birkaç anlatıda her zaman bir yabancı olarak adlandırılır. Bu da bu tanrının kültünün başlangıçta Yunan olmadığını, ancak komşu medeniyetlerden, muhtemelen Trakyalılardan alındığını ve kabul edildiğini düşündürebilir. Ancak zamanla, özellikle klasik ve Helenistik dönemlerde Dionysos'un ibadeti antik Yunan kültüründe kök saldı. Dionysos kültü, çılgın ve özgürleştirici ritüelleriyle belirginleşmiş, dini uygulamalarda önemli bir yer tutmuştur. Dionysos'a adanmış en ünlü festival, çeşitli Yunan şehir devletlerinde kutlanan Dionysia idi. Bu festivaller, özellikle şarap içme olmak üzere çok sayıda şenlik içeriyordu. Bu, ilahi çılgınlık, ilham vermek, sevinç getirmek ve kişinin acılarını hafifletmek olarak düşünülüyordu.
Bu festivallerin bir diğer önemli parçası, Dionysos çevresindeki mitleri canlandıran dramaların sahnelenmesiydi. Bu modern drama tiyatrosunun öncüsüydü. Dionysos'un ibadetinde merkezi olan Dionysian gizemler, çeşitli yerlerde, Atina ve Eleusis'te dahil olmak üzere gerçekleştirilen gizli ve inisiyatik ritüellerdi. Bu gizemlere katılım, derin bir tanrısal anlayış ve varoluşun sırlarına dair daha derin bir bilgi vaat eden bir dönüşüm deneyimiydi. İnitiye olanlar, Tanrı ile ortaklık simgeliyor gibi dans, müzik ve şarap tüketimi içeren ritüellerde yer aldılar. Gizemlerin etrafındaki gizlilik, Dionysos'un ibadeti etrafında bir mistisizm havası ekleyerek, inisiye olanlar arasında özel birlik ve paylaşılan manevi bilgi hissi oluşturdu. Dionysos'un sembolizmi, şarap ve şenlikle olan ilişkisi ötesine geçer. O, hayatın neşeli kutlamasını ve insan doğasının daha karanlık, daha kaotik yönlerini temsil eder. Tirus adlı bir çam kozalaklı taçla taçlandırılmış bir asası, doğurganlık ve dönüşümün bir sembolü olarak hizmet eder. Dionysos ile diğer mitolojik figürler arasındaki paralellikler de dikkat çekicidir. Roma panteonunda Dionysos'un bir karşılığı Bacchus'tur, şarap ve şenlik tanrısıdır. Ayrıca Mısır tanrısı Osiris, özellikle diriliş ve yaşam döngüleriyle olan ilişkilerinde Dionysos ile benzerlikler taşır. Bu tanrının etkisi mitolojinin ötesine uzanır. Onun varlığı özellikle Antik Yunan tiyatrosunda belirgindir. Dionysia sırasında sahnelenen oyunlar, insan deneyiminin karmaşıklıklarını keşfeder. Genellikle tanrısal ve açıklanamaz olanlara dalar, Dionysos'un ibadetinde inherent olan temaları yankılar. Antik Yunan dünyasının çanak çömlekleri sıkça Dionysia sırasında sahnelenen sahneleri içerir. Bu tasvirler zamanın kostümleri, maskeleri ve tiyatral konvansiyonları hakkında bilgi sağlar. Dionysos'un sanatsal temsilleri Antik Yunan ve Roma sanatında bolca bulunur. Heykelde genellikle genç bir figür olarak tasvir edilir, sarmaşık veya üzüm yaprağı tacıyla süslenmiştir. Dionysos'un geçidi, Thyrsus taşıyıcıları olarak bilinen, Tirus taşıyan ve çılgınca dans eden ibadetçileri sergileyen popüler bir motif idi.
Öte yandan edebiyatta yazarlar, toplum normlarına meydan okuyan ve insan doğasının kısıtlanmamış yönlerini benimseyen karakterleri keşfetmek için Dionysos'tan ilham almışlardır. Onun ekstazi ve ritüel çılgınlığıyla ilişkisi daha tabu konuları ve hayal gücünün sınırlarını keşfetmeye izin verir. Birçok yüzyılın ardından bile Dionysos, Antik Yunan mitolojisinin sınırlarını aşan çok yönlü ve kalıcı bir figür olarak durmaktadır. Onun ibadetinin çılgın ritüellerinden Dionysia'nın düşündürücü oyunlarına kadar, Dionysos insan durumundaki karmaşıklıkları bir araya getirilmiş, kültürel, geleneksel ve genel manzarada kalıcı bir iz bırakmıştır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.